Evet, şimdi e, Things kısmını bitirmiştik. Dashboard'a geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Şimdi sayfada biraz kafa karıştırıcılık olabilir ama hiç sorun yok. Benim burada biraz kafa, kafam karışmıştı. Hep şu geri tuşuna basarak dönmeye çalıştım amele gibi. Halbuki şuradan şuraya Things'e tıkladığınızda ne diyor? E tamam, ka, ka, dead diyelim hadi. Şimdi şey girdik ya oraya. Şifre girdik ya. Secret key falan <laughs> girdik ya, onu a, şeye kaydetti. Parola zincirine kaydetti.
Fotoğrafını çeksek olur değil mi?
Şimdi think, olur ama ya P D F varken niye fotoğraf yani? Şimdi bu arada isim vermemişiz. Biraz sonra ismi de değiştiririz. Geliyoruz Dashboards'a. Dashboards dediğim gibi en eğlenceli kısmı bu işin. Ben çok keyif alıyorum dashboard yaparken. Çünkü dashboard'da arkadaşlar tasarım yapacağız şimdi. Ama ba-, çok basit bir tasarım. Şöyle ki dashboard'a tıklasın herkes. Sonra buradan add dashboard ya da artı dashboard ya da sizde neye çıkıyorsa bilmiyorum. Şuradan dashboard'a tıkladım. Yine sayfam geliyor. Şuraya geldi bakın şu an. Hemen şuraya rename deyip isim girelim. Ben Arızaliler giriyorum arkadaşlar. Rename olarak değiştiriyorum. Benim projemin ismi bu grup olduğu için Arızalılar olsun. Değil mi? Sonuçta. Şimdi artık yapmaya başlayabiliriz tasarımı. Dikkat ettiyseniz şuraya biraz şöyle dikkatinizi çekeceğim. Bakın burada bir cep telefonu sembolü var. Yapmış olduğumuz tasarımın mobil cihazlara uygun olduğunu ve mobil cihazlarda da nasıl göründüğünü buradan inceleyebiliyorsunuz. Bir iki tane ek-, eklediğimizde zaten göreceğiz biraz sonra. Şimdi ama nereden çekeceğiz? Modüller çıkmadı. Değil mi?
Evet.
Şöyle şuradaki bakın sembole, yani edit sembolüne tıklıyorum. Edit sembolüne tıkladıktan sonra yukarıda bir add diye buton çıkıyor. O add'e tıkladığınızda bakın widget'lar çıktı. Widget'lar nedir mesela? İşte switch, push button, slider, stepper. Bir mobil cihaz ya da bir web tasarımda kullanılacak veya kullanılabilen görsellerden tamamını burada liste halinde görebilirsiniz. Ha, bunun acaba hani o paralı planlarda daha mı fazla widget çıkı-, çıkıyor bilmiyorum. Belki de çıkıyor olabilir. Ama muhtemelen vardır yani. Daha böyle farklı widgetlar mutlaka vardır. Bir de bakın burada bölümlendirmiş işte interaction, visualization, annotation diye. Biz all'a tıklayalım, hepsi gözüksün. Bir de burada things'ler var bakın. Things'lere tıkladığınızda da sizin yaptığınız projeler gözüküyor burada. Zaten bu çok, bunu niye koymuşlar çok anlayamadım. Birazdan belki anlarız. Widget'ları koyduğumuzda zaten o things'lere geleceğiz biraz sonra. O yüzden diyorum. Şimdi biz lambamızı kontrol etmek için bir tane switch Alalım. Switch'imizi ekranımıza yerleştirmeden önce seçtiğimiz an karşımıza bir e, sayfa çıkıyor, bir menü gibi bir şey çıkıyor ve bu switch'i özelliklerini soruyor bize. Şimdi yukarıda bu widget'ın adı switch olarak kalmasın. Ne kalsın? L E D kontrol yapalım bunu. Sonra adını değiştirdikten sonra bir altta linked variable, hangi değişkenle bağlayacağız biz bunu diye soruyor. Burası arkadaşlar o kadar önemli ki çünkü bu değişkeni doğru tanımlamazsanız projeniz doğru çalışmaz. Buradaki linke tıklıyorum. Linke tıkladıktan sonra bakın projemi de seçmem gerekiyor. Benim bu projem kendi yaptığım projem. Sizinle yaptığım, bugün başladığım şuydu. Untitled'a tıklayıp buradan seçiyorum bakın değişkenlerimi. L E D kontrol bakın. Ben L E D'e light'ı tanımlamıştım ya zaten. Buradan bunu seçiyorum. Link variable deyip işlemi bitiriyorum. Bakın yanda birden fazla proje çıkarsa ilgili projeyi seçmeniz çok önemli. Başka proje seçerseniz çalışmaz projeniz. Tamam. Seçtim. Bununla ilgili başka herhangi bir şey seçmeme gerek yok. Done dedim. İşi bitirdim. Şu an bakın L E D kontrol on off. Bakın şöyle. Şu an çalışmıyor mu? Ha, bitir, şeyi bitirmediğimiz için çalışmıyor. Dizaynı bitirdikten sonra çalışacak. Ne var bir de bizim sıcaklık ve nemimiz var. Mesela ben sıcaklığı bir gösterge gibi bir şey kullanayım sıcaklık için. Add diyorum buradan. Bakın gauge diye bir e, bileşen var. Buna tıkladım. Bakın sıfırdan yüze. İsterseniz bunu sıfırdan elliye yapalım. Çünkü yüz derece bir oda olmaz yani.
Olmaz.
Ve saçma olur. O da bakın şurada minimum ve maksimum değerler var. Görmüşsünüzdür. Bunu elli yapalım. sıfır ile elli arasında olsun. Yukarıya da gauge olarak kalmasın ismi. Sıcaklık yapalım bunda. Tamam. Ve link olarak da link variable'a tıklayıp buradan sıcaklığı seçiyoruz arkadaşlar. Sıcak, ha bu arada tabii yine Mucit Akademisi'ndeyim. Yanlış olmasın. E, Untitled'a gelip buradaki sıcaklığı seçip link variable diyorum. Sizde tabii öyle seçme gibi bir durum yok. Sizde bir tane proje var çünkü. O yüzden direkt seçebilirsiniz siz. Sonra bunu done diyerek bitiriyorum. Bakın geldi. Burası da. Ne kaldı geriye? Toprak.
Ne?
Nem. Nem de yüzdeli olduğu için yüzdeli bir gösterge bulalım. Add'e tıkladım. Bakın burada percentage diye bir şey var. Şu. Buna tıklıyorum. Buradakini percentage değil nem olarak değiştiriyorum adını. Linked variable'ı da yine buradan nem olarak seçip link variable deyip buradan yine done diyorum ve nemi de bitiriyorum.
İşin şovuna kaçalım biraz. Bir de böyle grafikli bir şey ekleyelim. Tamam mı? O grafiklide de sıcaklığı takip edelim. Odadaki sıcaklık değişimini hani bir gün, bir haftalık, bir aylık değişimleri görelim. Borsada var ya böyle hani mevzular. Yine Add'e tıklıyorum. Add'e tıkladıktan sonra burada bakalım nerede bu? Chart, bakın şu. Gördünüz mü? Buna tıklıyorum. Şöyle bir görüntü olsun elimizde. Bakın on beş dakika yedide pardon on beş günlük, bir haftalık falan burada bir günlük böyle şey yapıyor. Ee, ve live canlı olarak da izleyebiliyorsunuz burada. Buraya gelip buraya da sıcaklık grafik diyelim bunun adına da. Sonra link variable'a tıklıyorum. Burada da sıcaklığı arkadaşlar ilişkilendiriyorum.
Hocam Mucit Akademisi.
He?
Mucit Akademisi.
Güzel, aferin, iyi uyardın. Change dedik. Untilted, buradaki sıcaklığı link variable dedim. Burada değiştirmemiz gereken bir spline var, bir de line var. Spline ile line arasında ne fark var biliyor musunuz?
Ne?
Biri çizgi biri.
Biri keskin çizgiler, biri de böyle tatlı gidişler. Siz ciciş ruhu yani modunuza göre nasıl istiyorsanız yani ona göre seçebilirsiniz. Spline ya da line. Benimki spline'da kalsın, sorun yok. Buna da done dedim. Bakın şimdi böyle abuk subuk bir tasarım çıktı karşıma.
Çok güzel.
Ben bunu nasıl düzenleyeceğim? Çok kolay. Şuradaki bakın arrange widget diyor ya, tıkladım. Şunu tutup şöyle istediğim yere çekip bırakabilirim.
Boyutlarını küçültüyor musun?
Boyutları bakın şuradaki ok var ya.
Güzel.
Şuradaki okla boyutları değiştirebilirim. Bakın bunu da şöyle değiştiriyorum. Şunu biraz küçülteyim, hatta hepsi böyle bir araya, bir araya sıkışsın, değil mi?
Yani.
Şöyle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bunların ayarlarıyla. Dedim ya en keyifli kısmı burası diye. İstediğiniz gibi değiştirin bunları.
Rabi gülüyor belli hocam.
Rabi çok mutlu şu anda.
Yay.
Oha, çok güzel oldu.
Şöyle tam bir mesela bunu daha fazla küçültemiyormuşuz.
Harbi.
Tamam böyle. Bunu biraz büyütelim aşağıyı. Şöyle. Çok güzel bir tasarım oldu değil mi?
Kesinlikle.
Bence harika oldu yani.
Bence mükemmel.
Bu web tabanlı kullanımdaki görüntü arkadaşlar. Eğer ki siz bunu mobilde nasıl gözüktüğünü merak ediyorsanız hemen şu yandaki Show Mobile Layout'a tıklarsanız bakın cep telefonu ekranında da böyle gözükecekmiş. Tamam.
Beğenmedim.
Ha, cep telefonu ekranında tabii bunu düzenlersiniz. Yani sağa sola çekersiniz.
Ben güzel.
Bir de şöyle hani kaydırmalı gözüküyor zaten bu. Hani direkt böyle uzun bir ekran şeklinde değil yani. Ve hepsini bir ekrana sığdırma durumu yok. Oynayabiliyorsunuz yani aşağı yukarı. O yüzden görüntüsü buymuş. Tekrar ben web tasarıma geçip şuradaki done'a tıklarsanız işi tamamlamış oluyorsunuz. Dizaynı bitirmiş oluyorsunuz yani. Evet, dashboard kısmı bu kadar. Any question?
No question.
End of record.
Okey okey.
Of course.